Herkese merhaba. Hepinize hayırlı cumalar arkadaşlar. Ee, bugün günlerden cuma, ayın yedisi, yedi Temmuz cuma, saat on bir kırk sekiz. Şu an eve yeni geldim. Birkaç gündür ben iş bakıyordum aslında. Bugün sonunda bir yere girdim. Yani anlaştık. Ee, pazartesi evrakları hazırlayıp götürüp salıda işbaşı yapacağım inşallah. Ee, Gaziemir'de, İzmir'i bilenler, Gaziemir'de böyle bir şey var. Organize, neydi orasının ismi hatırlamıyorum da bayağı bir sürü fabrikaların olduğu bir yer var. Ee, orada her, bir fabrikada işe girdim. Üretim fabrikası. Hayırlısı olsun. İşbaşı yapacağım inşallah. Çünkü artık evde kafayı yemek üzereydim arkadaşlar. Çocuk yok. Yani evde oturmada yani hadi taşınmadır derken bak üç dört ayda öyle geçti. Sürekli ev temizle, yemek yapla kafayı yemek üzereydim. Artık şöyle bir Kübra dedim, bir iş çalış yani. Her anlamda iyi olur. Artık çalışacağım. Ee, o yüzden sizleri de bilgilendirmek istedim. Bir saniye. Çünkü çalışacağım arkadaşlar. Vardiyalı çalışacağım. Ee, bir gece, bir gündüz, bir de akşam vardiyası var. Onu çalışacağız. Ee, video çekeceğim tabii ama eskisi kadar her gün düzenli bir şekilde atar mıyım? Orası belli olmaz. Atacağımı sanmıyorum. E ne olur? İki günde bir falan atmaya çalışacağım. Ee, videolar ama kesinlikle tabii ki de gelecek. Videoları bırakmayacağım. Ee, böyle hayırlısı olsun benim için. Kaç oldu bu hayırlısı olsun diyorsam. Şimdi geldim, yandım, kavruldum. Hemen şöyle şu Herbalife'in çayı var ya, ben bunları içiyorum ara sıra. Hani aldık o kadar şey yaptık, hem de ödem attırıyor diye şöyle soğuk çay. Şu şeftalili olanı. Gerçekten ödem attırıyor mu bilmiyorum ama bence faydası var gibi geliyor bana. Bunu içtikten sonra bir kase pul biberli yoğurt yiyeceğim. Ee, şimdi hem BİM'e hem A yüz bir uğradım. Önce BİM'e uğradım eşimle birlikte. Sadece süt ve ızgara piliç aldık. Şundan altı parça. Bir de yarım yağlı süt aldım. O kadar. Neden aldık bunları? Akşam eşimin babası gelecek Antalya'dan. Geldi aslında da. E, bugün görümcem de akşam da bize gelecek. Onun için pilav istedi. Yanına bunu kızart, kızart dedi bizim için. Kendine haşlıyor mu ne yapıyorsan yap diye. beş parçasını onları kızartacağım. Bir parçasını da ben kendime haşlayacağım ya da iki parça bilmiyorum. Birlikte yapacağız zaten. Büyük bir ihtimal.
Daha sonra çocukları e, getirecek abim yine bugün. Çünkü artık iki gün sonra çalışmaya başlayacağım için yani çok özleyeceğim onları arkadaşlar. E, çocukları istedim. O da getirecek sağ olsun. Ne yapacağız? Çocuklarla oyun oynayacağım. Onlarla bir vakit geçirmek istiyorum bugün artık. Şunun iki tane A yüz birden şunları aldım. Bir pembe, bir yeşil. Kurbağalısı Berat'a, şu fillisi pembe de Nazlı'ya aldım. Sevinsinler diye. Bizim Berat'la Nazlı balonları çok sevdiği için şöyle üçlü balon aldım bir de. Başka bir şey almadım onlara çünkü he. Bir de bunu aldım. Neden bunu aldım? Ayrıyetten yine bir tavuk. Ee, çocuklar bunu hani böyle ince ince kesip kesip yumurtaya, galetaya bulayıp kızarttığınızda e, çok seviyorlar Berat'la Nazlı. Onlar için öğlen yemeği yapacağım bunları. Öğleden sonra gelecekler. Onun için onlara ayrıyetten e, göğüs aldım. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. E, yaparken zaten göstereceğim büyük bir ihtimal. Ben şimdi biraz dinlenip şu çayımı bir içeyim. Kendime geleyim. Daha sonra görüşürüz. Evimi de dün temizledim ya. O kadar içim rahat. Her yer sıfır temizlendi. Yani şu an hiçbir dağınıklık, hiçbir kir, hiçbir şey yok. Bu şekilde işe gidip gelmek beni de daha bir mutlu edecek. En azından gelince sadece yemek derdim olur. O kadar. Bay bay. Evet arkadaşlar. Ay bir saniye. E, tavuğu pişireceğim. Çocuklar yolda geliyorlar da. Tavayı almaya çalışıyorum. Döküm tavada yapacağım. Evet. Tavamızı aldık. Şimdi buradayım, geldim. Galeta unumu koydum. Ee, bir tane yumurtayı şu geniş kaba kırdım. Elimi yıkıyor ve geliyorum. Bezim burada. Bezsiz asla çalışamıyorum, havlusuz. Şimdi e, bir parça tavuğu yıkadım. Göğsü şöyle ikiye küçük küçük parçalar halinde yapacağım çocuklara yaptığım için. Şöyle bir keseceğim. Tavamı da açayım da ısınsın. Evet. Kolum ağrıyor. Sol kolum nasıl yattıysam artık gece. Gerçekten sol kolum omuz kısmı çok ağrıyor. Şimdi şöyle bakın. Balık gibi görünüyor aynen. Şunu şöyle ince bir şekilde kesiyorum. Kestim. Bu kalınlık yeter. Bu.
Şu kalın yerlerini şöyle ezdim. Bu kadar. Bu şekilde parçalar haline getiriyorum. Aa, Berat geldi. Hadi gel. Evet, etler hazır. Bu arada tavam bayağı ısındı arkadaşlar. Altını kısayım. Unuttum ben onu yani orada. Şimdi hemen şu yumurtamı çırpıyorum. Şimdi biraz tuz koyacağım şu yumurtaya. Tekrar çırpıyorum. Tavama da yağ koyacağım. Şöyle az bir şey. Yağımı koydum. Şimdi bir çatala ihtiyacım var. O da makinede var. Şöyle bakın. Tavuğumu koydum. Şöyle. Güzelce yumurtaya buladıktan sonra bir yandan bakıyorum çocuklar geldi mi diye. Şöyle galeta ununa buladım. Şöyle bakın. Hop. Ocağa. Bunların hepsini yapacağım. Diğer göğüsü yapmayacağım. Bu yeterli. Zaten iki lokma yiyorlar çocuklar. Çok yemiyorlar. Şinitsel. Bir nevi şinitsel. Öyle değil mi? Şinitsel de böyle olmuyor mu? Arasında bunun kaşar da konulabilir aslında. Ispanak konulabilir. Bence çeşit çok. Garnitür konulabilir. Ama bizimkiler öyle yemiyorlar. Peyniri bile çok sevmezler yani. Kaşar yerler sadece. O yüzden öyle çeşite giremiyoruz. Şöyle. Etlerim pişiyorlar. Tavayı da göstereyim size. Şunları da atayım. Evet.
Çok güzel koktu arkadaşlar. Of, çok mis gibi koktu vallahi billahi. Müthiş koktu. Aslında hepsi şöyle olaydı iyiydi ama ben şimdi tık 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 gördünüz yaptım. Evet. Şimdi o pişiyor da şurada bir şeylik de kaldı aslında. Şundan az bir şey daha mı yapsam? Ya da yeter mi? Hani şöyle bir iki parça daha mı yapsam? Ya da yeter arkadaşlar dediğim gibi. Ben şunu buzdolabı poşetine koyayım. Hatta ben bunu doğrayıp öyle koyayım. Çünkü hazır olsun istiyorum. Çünkü e, öyle rahat oluyor. Şimdi işe de gideceğim için işten gelince böyle yemeğim olmadı mı hemen tık tık çıkarır yaparım. Bunu ben küp küp doğrayacağım. Küp küp mü doğrasam? Sonra buzdolabı poşetlerine atacağım. Evet, şunları çevirelim. Ay. Üstüne sıçra. Ay neden ışığı açmamışım ben? Ben şöyle ışığı açınca daha rahat görüyorsunuz. Farkındayım ama gündüzleri unutabiliyorum. Ya da e, şarjım azken açamıyorum. Şöyle bakın, çok güzel kızardı bir tarafı. Hiç çevirmedim. Bir kere çevireceğim, yeterli. Şimdi bir üç dakika kadar da bu taraf pişti mi tavuklar hazır. Bunları da şöyle gördüğünüz gibi küp küp doğradım. Hemen ya bir salataya, herhangi bir şeye konulabilir. Şöyle bakın. Şuraları da silelim efendim. Makineyi boşaltmam kaldı. Bulaşık makinesini. Onun dışında hiçbir işim yok. Çok şükür. Şükürler olsun ya Rabbim. İşimin olmadığı bir gün. Çamaşır yok, bulaşık yok, iş yok, süpürge yok, toz alma yok. Bakalım bu kaç gün sürecek ama yani. O var. Bir hafta sonra görüşürüz. Şöyle bakıyorum. Şöyle biraz da pişsin.
Bir kahve mi içsem, ne yapsam, canım çok kahve istedi. Aa, çocuklar geldi. Aa, Berat geldi. Hadi gel. Aşağı mı ineceksin? İyi hadi in aşağı. Terliklerin orada aşağıda. Efendim. Tamam dursun dursun, Berat geliyor. Yemek yiyecek. Berat hadi oturun, yemeğinize devam. Berat hadi otur. Berat. Hadi yemeğini ye halacığım. Öbürü. Öbürünü iç, o bittiyse. Tavuk. Ne sürüyorsun? Bitlet mi? Anam da <laughs> yavaş. Bak bana bak.
Biraz bak.
Yavaş. Yavaş halacığım, düşme. Gel bakayım buraya. <laughs> Gel buraya. Buraya gel. Hadi yat. Ee, ee, kapat gözünü. Gözünü kapat. Ee, ee. Pakize. Sen ne gülüyorsun? Ö, ö, kustun ya, bizde kaldın. Banyo yaptın. Bir daha kustun. Ö, ö diye. Sonra baban seni geldi ya, nereye götürdü? Doktora mı?
Atilla.
<laughs> Nereye?
Atilla.
<laughs>
Ben de sendeydim değil mi?
Evet sen de. Nereye götürdü? Acile diyor. Allah seni kahretmesin. Bombik.
Atilla.
Bir daha ayağının altını sabun yap bakayım. Nazlı, heh, ver sabunu.
Ama ama bundan da.
Orada hadi yıka ayaklarını, yıka, çamur yapmışsın, evimi mahvedeceksin. Yıka ayaklarını çabuk. Yıka yıka yıka, suya tut. Yıka. <laughs> Berat, ne yapıyorsun? Bak bakayım bana bir. Şş, bana bak bir. Ne yapıyorsun?
Tamam mı?
Ha? Kum oynuyorsun sen. Bekle, kum oynuyorsun. Yapma. Hadi durulayın artık. Tamam, sabunu bırakın. Hadi durulayın artık. Yüzünü de yıka. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi e, bulgur pilavı için soğan, biber, domates sırasıyla kavura kavura yapacağım. Bulgur pilavından bir bardak ya da bir buçuk. Burada da o pirzola tavukları yıkadım, suya koydum. Yarı haşlanacak. Hani içerisinin kızartacağım için eşime içerisinin yağda olmasını istemediğim için yarı haşlamak istedim. Böyle daha güzel oluyor bence. Böyle. Ben şimdi pilavı yapacağım. Çocuklar burada oynuyor. Ne oldu? Na, aban orada kum oynuyor galiba.
Pilavı yapınca gösteririm. Evet, şimdi e, pilavımın sosunu yaptım. Şöyle garnitürü, işte soğan, biber, domates, baharatını ve bir bulyon attım içerisine. Şöyle çok güzel oldu. Bir de köri attım. Şöyle bakın kaşığın şeyinde. Burada da tavuğum kaynıyor. Şimdi yıkadığım pirinci burada iki bardağa yakın, bir buçuk bardak diyelim pirinç var. Pirinç diyorum ya. İşte bulgur. Onu da koyduk. Şöyle bir karıştırıyorum. Bulyon falan iyice şey olsun diye. Şimdi de şuradan bir kepçe alıyorum. Şu tavuğun suyundan biraz ilave etmek istiyorum. Çocuklar da yiyeceği için. Ay, üstüne sıçradı. Şöyle biraz tavuk suyu koydum. O ona yeter zaten, çok kaynatmayacağım için. Çok az da şöyle bir bardak kadar da su koyup pişmeye bırakalım. Geldim halacığım, bir saniye. Bir saniye bekle lütfen. Buyurun, hoş geldiniz.
Ben eve girmek istiyorum. Ben kumuluyum.
Tamam, tamam, yemek var ocakta. Evet. Kapı açık ama Berat. Pilavım. Ay, kapak nerede?
Benim nerede?
Gel halacığım.
Tamam.
Kapatıyorum. Altını kıstım.
Neden?
Ne oldu aşkım?
Şuraymış orada.
O ellerin ayakların kum olmuş gene.
Hı?
Doğru banyo içerim, bir daha dışarı çıkmayacak mısınız?
Aa.
Bir daha çıkmayacak mı dışarı? O zaman doğru banyo hadi. Eller ayaklar yıkanacak.
Ben
Her yerleri kum olmuş.
ben buraya oturayım.
Her yeriniz kum olmuş ama.
Buraya. Böyle bak böyle böyle değil. Böyle.
Biri oraya oturacakmış, biri buraya oturacakmış.
Ya. Mama ne dedim?
Gel. Allah, bir saniye şimdi.
Ama ne dedim ha?
Sen de oraya çık şimdi. İyi, sen seni de buraya oturtacağım. Oo, kaldır ayaklarını, kaldır. Kaldır.
Ne?
Böyle yıkayacağız bunları. Aç çeşmeyi. Ayaklara bakar mısınız? Bir dakika, göster ayağını. Şu kuma, şu pise. Bekle ama sırayla, acele etme. Su görmemiş şeyler gibi.
<laughs> Ama bir dakika, aa, böyle yaparsanız alırım küvete atarım sizi. Oh, güzel mi Berat?
Güzel. Aç onu abla. Abla onu versene.
Al sana da buradan sıkalım Berat. Getir elini şunun altına.
Aa, aa, aa.
İyi sabun istiyor. Nazlı ver biraz da kardeşine.
Aç.
Hadi ayaklarınızı koyun suyun altına. Boşa su akmasın. Hadi yıka, yıka.
Ayaklarımı bardaklar.
Herkese merhaba arkadaşlar. En son dün yemek yaparken çekiyordum. Şu an çünkü ben de video düzenlerken orada gördüm. Ee, sonrasını çekemedim. Hem kalabalık olduk hem gece misafirlerim vardı. Sabah kahvaltı yaptılar, gittiler. Ben de biraz şöyle evi toparladım üstten. Dün abim geldi, çocukları aldı. Berat gitti, Nazlı gitmemek, gitmek istemediği için şu an hala burada. Nazlı burada kaldı.
Evet.
Ee, diyeceğimi de unuttum. Neyse. Ee, bir önceki videoda e, verdiğim kilodan bahsettiğim için yorumlarda siz de ısrarla e, benim eski ve yeni halimi görmek istediğiniz için ben de aynı şekilde yorumlara e, bir sonraki videoda resmimi koyacağımı söz vermiştim. Arkadaşlar şu an e, resmimi koyacağım. Birkaç tane resim buldum. Şöyle yüzümden zaten anlaşılıyor. Birkaç resim koyacağım. Ayrıyetten beni Instagram'ımdan takip edebilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.